Nasıl buldunuz? C5 Aircross Hibrit.
Çok yükseldim. Çok konforlu.
Süper. O zaman şimdi buradan sağa doğru, showroom'a doğru geçebiliriz. Böyle, evet. Burada sağ, hayır Müjde Hanım sağ arkada kaldı. Hay Allah.
Kereviz sapı mı pancar mı?
Efendim?
Ispanak mı pancar mı?
Pancar. Şimdi şuradan...
Ay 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 benimkiler şunlara bayılır.
Ama şey...
Lafınızı unutmayın, hemen geliyorum.
Samet Bey çağırıyor müdür.
Bu mu, bu mu?
Hazır durmuşken ben insem.
Son bir şey kaldı, sonra tamam.
Tamam. Müjde Hanım, arabayı mı deniyorsunuz, beni mi deniyorsunuz?
Konfor yükseliyor. Citroen C5 Aircross dizel ve hibrit seçeneğiyle.